Milliyetçi Hareket Partisi pandemi dönemine rastlayan olağan kongre sonrasında ilk ziyaretini Vali Cevdet Atay'a yaptı. İl Başkanı İlhami Caboğlu, Başkan Yardımcıları Erdoğan Bıyık, Cem Doğan Cebeci ile Yönetim Kurulu üyesi Yasemin Mısır Öztürk'ün katıldığı ziyarette Düzce'nin sorunları masaya yatırıldı. Özellikle son yılların en yoğun kar yağışı ve karla mücadele ile şehirde yaşanan hava kirliliğinin konuşulduğu ziyarette çözüm önerileri dile getirildi. Pandemi nedeniyle ziyaretlerini asgari seviyede tuttuklarını dile getiren MHP İl Başkanı İlhami Caboğlu, MHP teşkilatı olarak hem Sayın Valimize hayırlı olsun dedik hem de kongre sonrasında ilk ziyaretimizi yaptık. Düzce'mizin sorunlarını aktararak çözüm yolları noktasında fikir alışverişi yaptık. Ev sahipliğinden dolayı Sayın Valimize teşekkür ederiz dedi. Yangın Düzce Turaplar Köyü Merkez Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Şakir Kocabıyık'a ait iki katlı evin bacasından içeri baykuş girdi. Bacadan içeri baykuşun girdiğini fark eden ev sahipleri kuşun dumanın etkisiyle çıkabileceğini düşünerek sobayı yaktı. Aradan geçen zaman içerisinde evin içini duman kaplamaya başlayınca ev sahibi Şakir Kocabıyık üst kata çıkarak evi kontrol etmek istedi. Soba borusunun geçtiği odanın kapısını açınca alevler bir anda yükselmeye başladı. Hemen evden dışarı çıkan Kocabıyık durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri alev topuna dönen iki katlı evde söndürme çalışmaları gerçekleştirdi. Yaklaşık 2 saatlik çalışmanın ardından yangın söndürülürken ev sahibi Şakir Kocabıyık yangının bacadan içeri giren baykuşun dışarı çıkarken bacayı kapatmasından dolayı kaynaklandığını dile getirdi. Kocabıyık şöyle konuştu.
Kuş girmiş bacadan içeriye. Baykuş ötüp duruyordu zaten oraya. Kapatmış şeyi. Bacanın deliğini üst kattan baskı yapmış aşağıya. Üst kattan o köşedeki odadan tutuşmuş. Biz de aşağıdayız. Aşağıda otururken şey oldu. Duman, bir koku geldi. Çıktık dışarıya, bir şey yok. Üst kata gittik. Üst kata hafif duman gördük. O da açar açmaz meğersem köşe tutuşmuş. Elektrik kontağından değil. Elektrik çünkü beri taraftandı şeyde. Bu aradan.
Neyse bu şeyden olmadı. İtfaiye geldi buraya. Öbürki arabalardan hortumu uzattılar. Öyle söndürmeye çalıştılar. İşte bu durum bu halde.
Ev kullanılamaz hale geldi herhalde.
Kullanılamaz hale geldi.
Ne yapacaksınız peki şimdi? Var mı başka eviniz?
Yapacak bir şey yok. Var. Allah razı olsun. Zaten biz Düzce'de kalıyorduk. Bu hastalıktan dolayı burada kaldık. Burası serbest şey diye. Öyle oldu.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kış mevsiminde yaşanan baca yangınlarına karşı itfaiye ekipleri vatandaşları uyardı. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, baca yangınları ile ilgili olarak son günlerde yaşanan baca ile alakalı yangınlardan dolayı baca seviyesinin rüzgarlara karşı tedbir maksadı ile en az çatı üst seviyesinde olması sağlanmalıdır. Bacalar yılda en az 2 kez temizlettirilmeli, bacalar kesinlikle yıkanarak temizlenmemeli. Tıkalı ve iyi çekmeyen bacalar kesinlikle kullanılmamalı, bacalardaki çatlak ve kırıklar mutlaka onarılmalı. Yakıt kalitesine özen gösterilmeli. Baca yangınlarının çatı yangınlarına sebebiyet vereceği unutulmamalı. Bacada sorun yaşandığında derhal 112 numaralı itfaiye telefonu aranmalı denildi. Yangın 11 sıralarında Doğanlı Mahallesi Dere Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İbrahim İşçi'ye ait 3 katlı apartmanın çatısında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangında alevler evin bitişiğinde bulunan odunluğa sıçradı. Apartmandan dumanların yükseldiğini gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda 112 sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yanan evin 3. katında yaşayan Arif Yılmaz ve eşi Zehra Yılmaz evin içini saran dumanların arasında mahsur kaldı.
Hayır hayır, bırak bırak bırak. Bırak bırak, bırak, değiştirme. Bırak, bırak, değiştirme. Bak ambulans ileride geçemiyor. Nerede? Sedye getirsinler. Dur, amca dur. Dur, amcayı bir rahatlat. Amca basabilecek mi? Bas ayaklarının üstüne. Dur. Çok güzel amca. Sen devam et. İyisin değil mi abi? Kime vereceğim maskeyi? Amca. Yürüyebiliyor mu amca? Ayakta ayağında bir şey. Amca ayakta durabiliyor da. Ellerini mi yaktın sen? Elleri yanmadı. Yürüyemiyorum. Ha, tamam yürü. Tamam. Siz de abi. Tamam. Maske falan var mı cebinde? Var mı maske? Bende var abi maske. Maske mi?
İtfaiye ekipleri yaşlı çiftin evinin kapısını kırarak içeriye girdi. Akif Yılmaz ve eşini dumanların arasından kurtaran ekipler ikisini de kucaklarında dışarı çıkardı. Yaşlı çift itfaiye aracının karda kayarak yolu kapatması nedeniyle sokağa giremeyen ambulansa sandalyeye oturtularak taşındı. Çiftin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Tamam, ambulansa gidiyorum ben.
Amca ev senin miydi?
Benim önce Allah'ın nasıl bize ait. Biz bekçiliğini yapıyorduk.
Siz oturuyor muydunuz?
Oturuyorduk.
Yangın sırasında içeride miydiniz amca?
İçerideydim.
Apartmanın giriş katında yaşayan Sabriye Acar'ın Duman isimli kedinin içeride olduğunu söylemesi üzerine itfaiye ekipleri yeniden binaya girdi. İtfaiye Müdürü Mehmet Duman, baygın halde bulduğu kediyi kucağına aldıktan sonra koşarak ambulansa yetiştirdi. Sağlık ekipleri ambulansa aldıkları kediyi hayata döndürmek için oksijen tüpüne bağlayarak dakikalarca kalp masajı yaptı. Duman isimli kedi daha sonra Bolu Belediyesi hayvan ambulansına alınarak hayvan hastanesine götürüldü. Duman isimli kediye kalp masajı yapıldığı sırada apartmanda yaşayanlar inşallah ölmez diyerek dua ederek gözyaşı döktüler. Yangından kurtarılan kedi yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Abi bakıverirsin ya, ölmesin ya.
Size zahmet ya.
Değil mi? He? Şey kapatsana kapıyı. Amca kaç orada. Kapat, korkuyorum.
Bunun şeyi çağıralım mı abi?
He?
Ambulans var ya.
Hayvan ambulansı olabilir de.
Lütfen ölmesin.
Düzce şehir merkezine 10 kilometre uzaklıkta bulunan ve arka arkaya dökülen 5 ayrı şelale kümesinden oluşan Aydınpınar Şelalesi donmasıyla birlikte sularını buz sarkıtlarına teslim etti. Şelalenin donmuş sularını görmeye gelen vatandaşlar yazın olduğu gibi kışın da ortaya çıkan güzel manzarasını izleyerek dinlendiklerini kaydetti. Özellikle şehrin yoğunluğundan sıkılan İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir gibi illerden yerli turistlerini ağırlayan Düzce'nin ormanlarının içindeki yüzlerce gizli güzelliği barındıran Aydınpınar Şelaleleri Aydınpınar Köyü'nde bulunuyor. Arka arkaya dökülen 5 şelaleden oluşan Aydınpınar Şelaleleri 4 mevsim ziyaretçi akınına uğruyor. Bölgede gürgen, meşe, kestane gibi karışık orman ağaçlarının arasında foto safari, çadır kampı ve trekking gibi aktiviteler de yapılabiliyor. Ülke genelinde kurak geçen uzun bir aradan sonra yağışların gelmesiyle işlerinin hareketleneceğini bekleyen sobacılar bu yılda umduklarını bulamadı. Sobacı Kadir Göz, evlerde doğalgaz kullanımının yaygınlaşması nedeniyle sobaların artık tercih edilmediğini dile getirdi. Yıllardır babadan kalma soba imalatçılığı yapan Kadir Göz, doğalgaz kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte soba satışlarının tamamen durduğunu belirtti. Bu yıl iş yapamadıklarından yakınan satıcı Göz şöyle konuştu.
10 yıldır soba mesleğini yapıyorum. Ama 10 yıldan 10 yıl gibisi bu yıl gibi görmedik. Bayağı kurak geçtikten sonra yağmur kardan hemen etkilenmedi soba satışları. Yine durgundur. Bu da zaten doğalgazdan kaynaklanıyor. Doğalgaz bayağı işi bitirdi. Bayağı durgun geçiyor soba satışları. Bu da doğalgazdan etkileniyor. Doğalgaz Siirt'in bütün çevre illerinin hepsini kapladığı için satışlarımız da bayağı düşüktür. İlçelerimizin merkeze yerleşmelerinden dolayı bayağı durgun oldu. Çünkü köyden kente yerleşmeler olduğu için soba satışlarımız da bayağı durgundur. Şu an bütün sobalarımızı bitirmek gerekirken bayağı elimizde soba kaldı. Bu sene kış sezonunu umduğumuzu bulamadık.
Günler öncesinden yaklaşan kar yağışı ile ilgili tedbirlerini alarak teyakkuza geçen Cumayeri Belediyesi, kar yağışına karşı yürüttüğü çalışmalarla göz doldurdu. İlçede her mahalleye yetişen ekipler vatandaşların mağdur olmaması için gece gündüz çalışmalarını sürdürdü. Gündüz saatlerinde de devam eden çalışmalarda kolluk kuvvetleri de belediye ekiplerine yardımcı oldu. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, kar yağışında hemşerilerimizin olumsuz etkilenmemesi için geceli gündüzlü çalışmalara devam etmekteyiz. Kar yağışının ardından ana caddeler, sonrası ara sokaklarda çalışmalarımız devam ediyor. Öncelikle vatandaşlarımızın sıkça kullandıkları güzergahları temiz tutabilmek için ekiplerimiz koordineli bir şekilde çalışıyor. Yoğun mesai içerisinde bulunan çalışma arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum diye konuştu.
Kaynaşlı ilçesinde belediye ekipleri kar kütlelerini kaldırmaya başladı. Kar yağışının ardından ara ve ana sokaklarda kar kaldırma çalışmalarını hızlı bir şekilde yapan Kaynaşlı Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçedeki tüm sokaklarda kar kütlelerini kaldırma çalışmalarına da başladı. Greyderler yollarda oluşan karları yol kenarlarına bırakarak oluşturduğu kütleleri dozerler eşliğinde kamyonlara yükleyerek dere yataklarına gönderiliyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, mahallelerimizde ana ve ara yollarda kar birikintilerini kaldırım temizliği ile buzlanma riskine karşı tuzlama çalışmalarımız sürüyor ifadelerini kullandı. Bolu'da kent merkezine yaklaşık 12 kilometre uzaklıkta bulunan ve 2000 yılından itibaren kentin içme suyu ihtiyacını karşılayan 24 milyon metreküp su tutma kapasitesine sahip Gölköy Barajı'nda yağışların mevsim normallerinin altında seyretmesi sebebiyle su seviyesi %18'e kadar düştü. Geçtiğimiz sene su seviyesi %33 olan Gölköy Barajı'nda seviyenin düşmesiyle birlikte göl içinde adacıklar ortaya çıktı. İl genelinde geçtiğimiz hafta boyunca yağan ve etkili olan kar yağışı ile birlikte Gölköy Barajı göletinde su seviyesi yeniden yükselmeye başladı. Barajda %18 seviyelerine gerileyen doluluk oranı yağışların etkili olduğu son 4 gün içerisinde %21 seviyelerine yükseldi. Yeraltı kaynaklarının beslemeye devam ettiği Gölköy Barajı'nda karın erimesiyle birlikte su seviyesinin yeniden normal düzeylere gelmesi bekleniyor.